Abi sen YouTuber mısın? Evet kardeşim. Peki abi 1 million mısın? Yok kardeşim.
Adın ne?
Molarga.
U ne ya? Geri zekalısın biliyor musun? Yanındaki kızın adını söyle. Giganke sence beni seviyor mudur? Allah belanızı versin sizin. Lan duygularımı çaldılar. Kimi aramam lazım?
Kalk polisi ara, FBI'yi ara, ambulans ara, itfaiyeyi ara, ara.
Lan hangisini arayayım?
Polisi ara.
Alo polis imdat, tüm duygularım firar. Üstümüze koşuyorlar ellerinde silah.
Hey, neden bu kadar sessizsin? Ben mi? Evet sen. Kimseyle konuşmuyorsun. Ben konuşuyorum. Sadece seninle değil.
Güldüm, ağlattılar. Sevdim, aldattılar. Sarıldım, bıraktılar. Ama sağ olsunlar, hayatı anlattılar.
Born. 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 Born.
Vur onu abi. Vuracağım. Kır onu abi. Kıracağım. Kes onu abi. Keseceğim. Aklıma bir şey gelmedi abi. Gelecek. Geliyor abi.
Sweet dreams.
Yeah! <laughs> Take the L.
I'm number one.
Straight to the booth, ayy. Tell me my health is a boost, ayy. She said one for which I do, ayy. You put a gun on my mans, ayy. I put a hole in your parents, ayy. I just got lean on my Subies, ayy. I got a Uzi, no.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.